Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda bin liralık çok güzel bir sistem toplayacağız arkadaşlar. Biraz işte oradan buradan kısacağız falan ama bin liralık bir sistem toplayacağız arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz ve keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Merhaba. Bu videoda dolar bu denli yüksekken nasıl ucuza ve güzel bir bilgisayar toplayacağımızı göstereceğim. Öncelikle Vatan Bilgisayar sitesinden alışveriş yapacağım. Öncelikle bilgisayar parçaları bölümüne geliyorum. Önce bir anakartla başlayalım. Tabii ki anakartımızın ucuz olması gerekiyor. Biliyorsunuz tabii ucuz bir bilgisayar toplayacağımız için D D R üç olacak. Yeni nesil, altıncı nesil olmayacak işlemcimiz. Veya işte anakartımız falan. Çok yeni nesil olmayacak. O yüzden buradan hemen yüz ila yüz doksan dokuz lira arasındaki fiyat seçeneklerini işaretliyorum. Burada gördüğünüz gibi F M iki D D R üç iki bin dört yüz M H Z overclock'la bu hıza çıkabilen bir anakart var. Şöyle gördüğüm zaman gayet güzel anakartlar var. Hatta yüz elli beş liraya şu gayet uygun bizim için. O yüzden şununla şunun arasında kaldım. Bir karşılaştırma yapalım hemen. Güzel bir açıklama sunmuşlar burada. SATA üç gördüğünüz gibi teknolojisi. Bir de bununkine bakalım. Belki SATA ikide kalmış olabilir. Ama gördüğünüz gibi bunun da onboard'u gayet güzel. Hızlı çalışacaktır. Bu bilgisayara ekran kartı almayı düşünmüyorum. Fiyatın çok çok yükselmesi açısından. Direkt olarak ekran kartını kullanmak istiyorum. E, işlemcideki grafik birimini kullanmak istiyorum. Bu yüzden bu anakart gördüğünüz gibi ne kadar yüksek çözünürlük verdiğini göre, gö-, görebiliyorsunuz. O yüzden bu anakartı sepete eklemekle işe başlıyorum. Şimdi anakart seçeneklerimizi kapattıktan sonra buradan tekrar ürünlerimizden bir de işlemcimize gelelim. İşlemcimiz de aynı şekilde A M D olmak zorunda. Çünkü anakartımızı A M D olarak seçtiğimizden dolayı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi ucuza işlemciler var. A altı beş bin dört yüz K. Sanırım şu altıncı nesil F M iki hem de bizim anakartımıza da uyumlu. bir megabayt ön belleğe sahip işlemcinin otuz iki nanometre teknolojisi bulunmakta. Ve H D sekiz bin dört yüz yetmiş D C P U var. Mini C P U bunun içindeki. Bu ekran kartı kaç gigabayt diye soracaksanız öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz ne kadar RAM yüklerseniz onu da yazılımla ne kadar ona vermek istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu sepete ekleyelim çünkü hem ekran kartı daha gelişmiş, hızı Onun dışında teknolojisi daha ileri olduğu için bunu eklemek durumunda kalacağız. Güzel bir işlemci olduğundan dolayı. Şimdi bunları tekrar kapatalım ve diğer olarak bellekler, RAM'imize bakalım. RAM'imizin de öyle çok pahalı bir şey olmasına gerek yok. Direkt D D R üç diyelim. Ama tabi RAM'imizin neden pahalı olmasının gerekçesi ise D D R üçün olmasının yanında megahertz değerleri önemlidir. Çünkü biliyorsunuz bizim ekran kartımız olmadığından dolayı bu işlemciden tasarruf edecektir. İşlemci de RAM'i kullanacağı için C P U grafik birimi için bu yüzden bunu seçmeliyiz. Ee, iki yüz yirmi iki liralık sekiz gigabaytlık iki bin dört yüz megahertzlik, e, gecikme değeri on bir olan bir nokta altmış beş watt kullanan, watt kullanan bir RAM çift kanallı, bunu almamız hoş olacaktır. O yüzden bunu sepete ekliyorum. Bizim anakartımıza da uyumlu megahertz değerleri olarak. Şu anda beş yüz altmış dört liralık gibi bir fiyata denk geldi. Bir de iki yüz kırk gigabaytlık ya da yüz yirmi sekiz gigabaytlık biraz az kalacağından dolayı iki yüz kırk gigabaytlık olacaktır. O yüzden hemen Solid State Disk konumuna geliyorum. Buradan açıyorum bu gördüğünüz sekmeyi. Gördüğünüz gibi burada bir sürü Solid State Diskler var. Ama benim en beğendiğim beş yüz elli megabayt okuma, beş yüz, beş yüz megabayt da yazmalı bir S S D var gördüğünüz gibi ve fiyatı da o kadar çok değil. Hani iki yüz kırk gigabayt olmasının yanında. O yüzden bu S S D bizim fiyat performans açımızdan iyi olacaktır. O yüzden bunu da sepete ekliyorum ve sepetimiz gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş üç lira oldu. Şimdi bunun yanında bir de güç kaynakları değil de direkt ka-, bilgisayar kasası alacağız. Bilgisayar kasamızın da yine o kadar çok pahalı olmasına gerek yok. O yüzden yine şuradan yüz ila yüz doksan dokuz arasındaki fiyat seçeneklerini işaretliyorum. Gördüğünüz gibi birçok karşımıza seçenek çıktı. Şöyle bakıyoruz. üç yüz elli gigabaytlık, dört yüz gigabaytlık. Fazla da sıkıntıya sokmayalım işlemcimizi, RAM'imizi. Daha da işte fan falan takacak olursanız bu kasa zaten dört yüz watt yeterli olacaktır. Frisbee'nin hem de aslında şunu da alabiliriz. Ama bunun yanında power supply vermediklerinden dolayı bunu diğer plana atıyoruz. Ama şu bizim fiyat performans açımızdan işimize gerçekten yarayan bir kasaya benziyor. O yüzden hem de U S B üç nokta sıfır özellikleri falan da var. Bu beğendiğimden dolayı bunu alıyorum. Sepetimize ekliyorum. Çok güzel bir kasa. Gördüğünüz gibi şurada delikleri var, fan delikleri. O yüzden bunu sepete ekliyorum. Bakalım fiyatımız dokuz yüz doksan sekiz lira elli üç kuruş oldu. bin lirayı yakaladık arkadaşlar. Şimdi sepetimize girelim bakalım neler almışız. Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz megahertzlik overclock ile iki bin dört yüz megahertz'e çıkan bir anakart aldık. Şu şekilde göstereyim ben anakartımızı.
Bir sürü özellik reklamını burada açıklamaya yapmışlar. Gayet güzel bir açıklama olmuş, özellikle bunu da söylemek gerekirse. İşte gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ürünle, tabi bu kasa toplanacak, sadece, sadece kasayı topluyoruz. Yanında işte başka bir malzeme almıyoruz. Ve eğer overclock yapacaksanız işlemcinize, bu işlemcinin yanında bir de soğutucu almanızı öneririm. Zaten bin altmış beş liralık gibi bir fiyatı olur. Öyle fazla bir şey olmaz. Zaten dolar şu an yüksek. Mayıs, Nisan ile Mayıs'ta bayağı bir inceyi söz konusu. Haziran'da falan tekrar çıkacak. O yüzden ona dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, ucuz bir bilgisayar topladık gördüğünüz gibi. Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa lütfen beğen butonuna ve yeni videolardan da haberdar olmak için de abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi günler, keyifli vakitler.